Hepinize çocuksu günler diliyorum. Cici Doktorum TV'de bugün yine çok önemli bir konu anneler için konuşacağız. Çok sevgili arkadaşım, psikiyatrist Doktor Gamze Ergil'le. Gamzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Biz Cici Doktorum TV'de hem annelerimizi hem çocuklarımızı çok önemsiyoruz. Tabii ki çocuk ve anneyi ayırmak mümkün değil.
Hı hı. Tabii ki.
Ve bugün lohusa depresyonunu konuşmak istiyoruz seninle. Yani ben şahsen doğum yaptığımda yaşadım. Hayırlı olsun diyen herkese diye ağlayarak <laughs> cevap veriyordum. Neden ağladığımı bilmiyordum. Hani ne kadar bilinçli ve eğitimli olursanız olun, burada kendinizi kontrol edemiyorsunuz. Bir de herhalde kadınlar biraz daha mı riskli bu konuda? Yani kadınlarda depresyon erkeklere göre biraz daha mı fazla görülüyor?
Daha fazla. Yani 2-3 kat daha fazla. O zaten çalışmalarla da kesin olarak gösterilmiş bir şey. Yani hormonal olarak da daha yatkınlar, yaşam olayları açısından da aslında biraz daha risk altındalar. Bir de kadınlar daha kolay da ifade ediyorlar bence duygularını.
Yükleri fazla bir de.
Hem yükleri fazla hem de tedavi arayışları da daha fazla.
Biz daha yürekliyiz erkeklerden canım. Yani biz gerçekten yardıma ihtiyacım varı söylemek bile bir olay.
Ama işte onu gebelikte ve doğum sonrası çok da yapmıyor kadınlar. Belki çok farkında olmuyorlar. Bazen işte o gebeliğin fizyolojik değişimleriyle de karışabiliyor. Depresyonda olduğunu anlamıyor. Ya da işte ben hani daha önce de belirtmiştim, böyle etiketlenmekten çok korkuyorlar. Yani çocuk doktoruna gittikleri zaman da kötü bir anne gibi görünmemek için evet kimseye söylemiyorlar.
İmajı alacak diye. Aslında hani toplumumuzda gebelik, doğum yapmak, bebek dünyaya getirmek çok böyle aslında hani çok kutlanan falan bir durum.
Hı. Her zaman öyle aslında.
Peki niye lohusalıkta depresyon oluyor?
Ama işte şimdi bir sürü değişim yaşıyorsun bir kadın olarak düşünürsen.
Hı hı.
Bir kere hormonal değişimler yaşıyorsun çok ciddi bir şekilde.
Evet.
Onlar zaten depresyona yatkın hale getiriyor. Rolün değişiyor toplumda. Hele ki ilk bebekse bir annelik rolü, öncelikler, sorumluluklar, hayatla ilgili çok fazla şey değişiyor.
Evet.
Artık kendine zaman ayıramıyorsun. Tamamen sana muhtaç bir şey var ve bütün zamanını ona adıyorsun.
Ay, evet çok zor. Uyku düzenin değişiyor.
Evet,
Emzirmede kendini yetersiz hissediyorsun.
bedenin değişiyor, artık kötülemiyorum, kilo alıyorsun.
Evet, aynaya bakmak istemiyorsun.
Evet, yani sonuçta hani aile içinde eşinle iletişimin değişiyor, arkadaşlarınla görüşemiyorsun. Yani bütün bunlar çok zor. Adapte olması çok zor şeyler. Tabii ki seni depresyona daha yatkın hale getirebilen şeyler.
Başka mesela aile içinde geçimsizlik olduğunda lohusalıkta depresyon artıyor mu?
Artıyor bir risk faktörü.
Hı hı.
Aile içi şiddet özellikle, o çok önemli.
Aile içi şiddet özellikle.
İşte Eşle ilgili sorunlar. Çünkü hani en önemli şey eşin desteği, partnerin desteği.
Tabii.
Yani hani aile büyüklerinden falan da öte, hani onun desteğinin olması çok önemli.
Bizde en büyük destek babanın annesini getirmesi oluyor.
Ama işte o da zorluyor kadını çünkü onlar da beğenmeyip eleştiriyorlar mesela.
Evet.
İşte bizim zamanımızda bu böyle değildi, biz bunu böyle yapmazdık, sen yanlış yapıyorsun falan.
Aynen.
Onlar da ya da işte şey çok oluyor mesela, ben annelerde onu görüyorum.
Aynen.
Hani sütü yeterince gelmiyor ve kadını suçlu hissettiriyor.
Senin sütün yetmiyor, bir de şu var.
Evet, besleyemiyorsun.
Sütün yaramıyor senin, yaramıyor yani.
Yapamıyorsun, besleyemiyorsun, yeterli değil. Aa biz nasıl işte uğraşmıştık. Bir de hani bu sefer kadın ağladığında ya da işte kötü hissettiğinde de biz de yaşadık bunları. Ne var bunda gibi böyle bir şey var.
Tabii. O zaman da tabii sosyal destek önemini daha da gösteriyor, değil mi?
Tabii çok önemli. Zaten hani şeylerde de single anneler, yani böyle bekar ya da işte boşanmış, onlar da daha da fazla oluyor.
Hı hı.
Tabii çok zor sosyal destek olmadığı zaman.
Hı hı. Evet, çok zor gerçekten. Peki bir annelik hüznü var. Sanki o lohusa depresyonundan daha soft bir şeymiş gibi <laughs> geliyor şimdi.
Daha soft bir şey aslında, evet.
Annelik hüznü nedir?
O yani o doğum sonrası hani çoğunlukla böyle %80, %70-80 kadında görülen bir şey. Yani o ilk hafta işte ben bunu yapamıyorum diye ağlamalar, o duygusal iniş çıkışlar, bir ağlıyorsun, bir kendini iyi hissediyorsun.
Ha, daha normal, evet.
Evet, biraz uyku düzensizliği oluyor, bir böyle gerginlik, sinirlilik hali falan oluyor ama o genelde böyle bir hafta 10 gün içinde yavaş yavaş kendini toparlıyor ve adapte oluyorsun.
Hı hı. Evet.
O tedaviye ihtiyaç duyulan bir şey değil.
Peki lohusa depresyonuyla annelik hüznünün farkı ne?
Şiddet farkı var. Yani belirtiler birbirine benziyor ama depresyonda daha ağır, daha böyle bir çökkünlük hali, hiçbir şeyden keyif alamama, çocuğa bakmak istemiyor bazen anneler.
Hı. İsteksizlik.
Bağ kuramıyor, bakımını üstlenmek istemiyor, yataktan çıkmak istemiyor. Yani ya da bunları yapıyor ama çok zor yapıyor.
Hı hı.
Yani hani arkasının gelmiyor, iştah kesiliyor, uyku problemleri oluyor. En ciddi formunda tabii işte intihar düşünceleri olabiliyor.
Hı hı.
Bebeğe zarar verme, yani hani bu olmayacak, ben gideyim onu da götüreyim yanımda şeklinde o noktaya kadar varabilecek düşünceler oluyor. Tabii depresyon daha ciddi bir şey. Lohusalık hüznü birçok kadının evet fizyolojik olarak yaşayabileceği, hani yeni doğan sarılığı gibi birçok bebekte de olur ya, onun gibi genelde geçici bir şey ama hani bu ilerlerse biz artık mesela doğum sonrası depresyonu doğumdan sonraki 2 yıla kadar uzatıyoruz.
Hı hı. Olabilecek. Aynen. <laughs> Hı hı. O kadar uzuyor mu?
Tabii.
Of.
Yani hani bu sınıflandırmada, kitaplarda öyle net bir şekilde geçmez ama klinik tecrübede doğum sonrası 2 yıla kadarki o dönemi doğum sonrası depresyon olarak kabul edebiliyoruz.
Hı hı. Peki tedavide ne yapılıyor?
Tedavide biraz yarar zarar oranına bakarak.
Evet.
Çünkü hani depresyonun da ciddi riskleri var. Hem annenin sağlığında, işte bebekle bağ geliştirmesinde.
Bebek bakımı, evet, bağ kuramaması.
O yüzden hani çok Ciddi bir risk varsa böyle intihar düşünceleri falan tabii ilaç tedavisi öneriyoruz.
Hı hı. Bu arada antidepresan ilaçları kullanırken de emzirme de sıkıntı olmuyor. Bunu da aynı zamanda annelerimize söyleyelim.
Enzim. Evet, yani bütün ilaçlar süte geçiyor tabii ki ama çok böyle hani tespit edilmesi bile zor düzeylerde geçtiğini bildiğimiz ilaçlar var.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi hani yapılan çalışmalar var, çok ciddi problemler görülmemiş. Yani bu çok büyük bir engel değil.
Hı hı.
Depresyonda olmak mesela daha büyük sıkıntılar doğurabilir çocuk açısından. Ama hani ilaç kullanımı illaki mecbur değil. İşte bir sürü terapi yöntemimiz de var.
Hı hı.
Kişiler arası psikoterapi, bilişsel davranışçı terapiler, işte biraz sosyal desteği arttırmaya yönelik şeyler, belki annelerle işte gevşeme egzersizleri, kas gevşetme egzersizleri, onlara nefes egzersizlerini öğretiyoruz.
Hı hı. Mesela yoganın faydası olur mu?
Olur. Niye olmasın? <laughs> Meditasyon, yoga, bunların tabii masaj belki.
Evet. Meditasyon, yoga. Evet. Ben de tam sana şeyi soracaktım.
<laughs>
Nasıl önleyebiliriz? Aslında sen onları anlatmaya başladın. İşte meditasyon, yoga, masaj, evde eşin desteği.
Evet, yani biraz bunlar önemli.
Hı hı.
Gebelikte depresyonu olması kadının doğum sonrası depresyon için en önemli etken. Yani gebelikte böyle bir durum varsa doğum sonrası için dikkatli olmak.
Ha.
O zaman biraz profesyonel yardım almaya yönelmek gerekiyor.
Ta o zamandan destek alalım.
İşte gebelikte bunları saklamamak, paylaşmak doktorunla çok önemli.
Hı hı.
İşte o zaman desteği kullanmak, kendine biraz zaman ayırmaya çalışmak varsa evet.
Yardıma ihtiyacım var demek önemli.
O zaman işte hem size hem de pediatristlere çok iş düşüyor aslında burada.
Değil mi? Utanmadan. Evet.
Bize yönlendirmek adına.
Evet.
Yani hani zaman geçip bir şekilde böyle postpartum 6. ayda falan kadın biraz kendine gelip farkına vardığında bize başvuruyor mesela. Ama o ilk dönemlerinde en çok çocuk doktorları karşılaşıyor muayenelerde.
Hı hı. Evet, evet.
Gebelikte de siz karşılaşıyorsunuz. Yani <laughs> ay neden ben kadın doğumcuymuş gibi?
Ben çocuk doktoruyum. <laughs> Şimdi annelerle de çok ilgilendiğim bir.
Burayı keselim. <laughs> Doğru yani hani siz doğum sonrasında kadın doğumcular, özür diliyorum, gebelikte karşılaşıyorlar ve onlar fark ederse mesela o zaman bize yönlendirebiliyorlar.
Hı hı. Yani kadın doğumcunun da önden fark edip gebelik depresyonunu göndermesi gerekiyor.
Yani sen iyi gözükmüyorsun. Nasıl hissediyorsun?
Biz de lohusalıkta size refere etmeliyiz.
Evet. Evet.
Önlemek için de kısaca eşin desteği, sosyal yardım,
Paylaşmak çok önemli.
paylaşmak. Hı hı.
İşte biraz böyle hani şey yaptığında ben annelere onu söylüyorum. Yani alabileceğin bir yardım varsa sonuna kadar kullan.
Hı hı.
İşte her şeyi çünkü ben yaparım, kimse benden iyi yapamaz gibi bir şeye kapılıp bebeği kimseye emanet etmek istemiyorlar.
Hı hı.
Bu sefer çok yoruluyorlar.
Evet, evet.
İşte o
Özellikle gece uykuları gece çok zor geçiyor. Bebekler geceleri daha az uyuyorlar.
bir de mesela hani şey olabilir, İnternette grup var.
Hı hı.
İşte emziren anneler grupları, kadınlar kulüpleri, işte oralarda böyle sohbet ediyorlar. Bazen bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Mesela o doğum sonrası dönemde onların çok faydası oluyor.
Yani yalnız değilsiniz de aslında hissediyorlar orada.
Evet, kendisi gibi işte aynı problemleri yaşayan kadınlarla bir araya geliyorlar beraber. Aa, sen de mi bunu yaşıyordun, bak ben tekim zannediyordum. O çok iyi hissettiren bir şey.
Aslında bu da bir psikoterapi değil mi? Yani birlikte paylaşım yapmak.
Yani grup terapisi gibi diyelim.
Evet, aynen, aynen.
<laughs> O iyi geliyor, ben yönlendiriyorum. Yani böyle bir şey yap diye öneriyorum mesela.
Peki gebelikte depresyonu olanın riski daha fazla. Peki bir önceki gebeliğinde depresyonu olanın ve plansız bir gebelikse
Olanın da artıyor, evet. Plansız bir gebelikse de evet, yani hani onu tabii daha fazla oluyor.
depresyon riski artıyor.
Özellikle ergen gebeliklerinde mesela.
Ay, evet, onu ayrı bir konuda lütfen seninle konuşalım. Bir de anne baba olmaya hazır mıyız'ı seninle ayrı bir programda mutlaka konuşmak istiyorum.
Tamam.
O da çok önemli. Çünkü herhalde bunların hepsinin temelinde de hazır olmadığımız bir dönemde anne olmak var, değil mi? Kolay bir şey değil annelik.
Değil, değil. Ve hiçbir zaman yani hani biz doktoruz mesela, ben de kendimi çok hazır <laughs> zannediyordum ama öyle olmuyor yani.
Çok zor. Bütün dünyanız değişiyor.
Hiçbir şey düşündüğün gibi olmuyor.
Vallahi ben hiç hazır değilken paldır küldür ilk bebeğimi yaptım. Ama ikinci bebeğim de bir sürpriz eseri oldu 10 yıl sonra ama ne olursa olsun, deneyimin de olsa, çocuk hekimi de olsan, bu işin uzmanı da olsan, orada hormonların sana acayip oyunlar oynuyor.
Tabii canım. Tabii.
Hiç eskisi, hatta birazcık böyle söylenileni bile anlamaya biliyorsun. Biraz IQ algı falan da böyle <laughs> kırıkken azıcık düşüyor gibi.
<laughs> O uykusuzlukla apatik oluyor. Ben de hep şey diyordum yani, doktorum ben, ne var ki yani bunu yapılmayacak bir şey var ama ilk birinci haftanın sonunda kala kaldım yani.
<laughs> Yok, hiç öyle değil.
Nasıl yıkayacağım ben şimdi bu çocuğu diye böyle yani o bir evet bir şey oluyorsun böyle, elin ayağına dolaşıyor falan, kolay bir şey değil.
Aynen.
O adaptasyon süreci zor bir şey gerçekten. Hele ki ilk anne, yani ilk kez anne olanlar için çok zor.
Evet. İlk kez anne olanlarda. Tabii annelik çok özel. Ben hep şöyle diyorum, her kadının yaşaması gereken bir duygu.
Evet, isteyen her kadın yaşasın inşallah.
İsteyen her kadının yaşaması gereken bir duygu ama işte beraberinde de bir sürü sorumluluk ve hatta bize yüklediği şeylerden dolayı bu tür rahatsızlıkları da getiriyor. Gamzeciğim, çok teşekkür ediyorum her şey için. Bize bu yoğun vaktini, yoğun hastaların arasında vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Sözümü aldım, anne baba olmaya hazır mıyız? Seninle tekrar konuşalım.
Tamam.
Biz programımızı her zaman nasıl bitiriyoruz biliyor musun?
Bilmiyorum. <laughs>
Hepinize çocuksu günler dileyerek bitiriyoruz. Bugün sen bitirir misin benim için?
Hepinize çocuksu günler diliyorum. <laughs>
Bizi izlemeye devam edin.